Nurten Hanım bu eve yeni taşındı. Balkonlarının geniş olması çok hoşuna gitti. Ama balkonlarının camları tam istediği gibi değil. Zor açılıp kapanıyor, zor temizleniyor ve üstelik ısı yalıtımı sağlamıyor. Nurten Hanım yaz kış balkon keyfi yapmak istiyor. O yüzden internette araştırmaya başladı. Tam istediği gibi bir cam balkon araştırırken tam balkon sistemleriyle karşılaştı. Albert Genau ana üretici bayi olan Site Kristal'i buldu. Yaptığı harika işleri gördü ve arayıp randevu oluşturdu. Site Kristal ekibi kısa sürede tam balkon montajını yaptı. Hem de kışın sıcak, yazın soğuk tutan konfor cam kullanarak. Nurten Hanım'ın artık tam balkonu var. Kumandayla açılıp kapanıyor, çok kolay temizleniyor ve konfor cam teknolojisiyle daha iyi yalıtım sağlıyor. Üstelik panoramik yapısıyla evin manzarasını da kapatmıyor. Siz de balkonunuzun keyfini yaz kış demeden çıkarmak istiyorsanız hemen Site Kristal'i arayın, ücretsiz keşif için randevu alın. Site Kristal, Albert Genau ana üretici bayi.